Evet, herkese merhabalar. Tonguç Akademi'den Tonguç'la beraberiz. Tonguç hoş geldin.
Merhaba hocam.
Ne yapıyoruz? Eşkenar üçgen yapıyoruz bugün.
Hocam eşkenar üçgen çok basit. altmış altmış bitti hocam.
E, cetvelim nerede benim?
Buyurun hocam.
Teşekkürler. At bakayım, ver bakayım bana. Tonguç'um, ilk kuralımız şu. Eşkenar üçgen kaliteli bir ikizkenar üçgendir.
Aa.
Dolayısıyla ikizkenar üçgendeki geçerli olan tüm kurallar eşkenarda geçerlidir diyeceğiz. Önce bunu bileceğiz, tamam mı?
Aa. Tamam hocam. Cetveli öyle tutmayın hocam.
Yani ne vardı?
Döveceksiniz zannediyorum bizi.
Yok. Yani ne vardı? Yaki kuralımız vardı hatırlarsan.
Evet hocam.
Yaki kuralı burada geçerli. Bunu unutmuyoruz.
Evet hocam.
Al bakalım şimdi. İlk sorumuza başlıyoruz. İkinci kuralımız şu. Eşkenar üçgen sorusu gördüğümüz zaman eşkenar üçgen ifadesinin yazısını okuduğunuzda hemen altmış derece yapıştıracağız, tamam mı?
altmış derece yapıştır.
Ver bana oradan güzel renkli bir kalem.
Hocam buyurun hocam. Bu galiba her şey hazır.
Teşekkürler. A B C eşkenar üçgen demiş. Hemen yapıştırıyorum bak. Buralara ne yapıyorum? altmış derece. Buna da altmış derece yapıyorum.
Evet hocam.
Buna da ne yapıyorum? altmış derece yapıştırıyorum bak şimdi. Devam edelim şimdi evladım.
Buyurun hocam. Farklı bir renkli kalem.
Bak şimdi. Burası doksan mı? F, bak F, B, D üçgeni. Fenerbahçe derbisi.
Fenerbahçe derbisi.
Evet.
Vay.
doksan, altmış ise burası kaç derece?
otuz derece.
otuz derece. Oo bak şimdi. Burası kaç derece? altmış derece.
Evet hocam.
Burası da otuz derece değil midir evladım?
Niye hocam?
E, iki iç hop bir dış.
A iki iç bir dış.
Burası da otuz derece midir? Ters açılardan güzel.
Evet hocam.
Bak şimdi bir de en önemlisi sorunun kenarında böyle yazılar yazar Tonguç.
Onları ben genellikle okumuyorum.
Bunları okumadığın zaman soruyu çözemezsin işte. Çöz bakalım soruyu.
Aa.
Okuma.
Nasıl çözeceğim bilmiyorum ki.
Bak otuzun karşısı iki. Doğru mudur?
doksanın karşısındaki dört.
doksanın karşısı dört. Şimdi burası ne yaptı? dört artı x yaptı mı evladım?
Aa, evet.
E patladık. Bak ne demiş burada? B D yedi santim demiş. B D neresi? Bak burası. Bak şuradan burası yedi santim.
O zaman doksanın karşısında yedi varsa otuzun karşısında
Gördün mü? Bak şimdi. Kaç olacak? otuzun karşısında ne olacak?
üç buçuk.
Ya da şöyle yapalım. Bak burası x mi evladım?
Evet hocam.
Burası da x değil midir? İkizkenar bak otuz otuz bunlar eşit.
Aa, evet, evet.
Bak şimdi burası x'e buraya ne kaldı? yedi eksi x kaldı mı?
yedi eksi x.
Çok güzel. dört artı x yedi eksi x eşit olmak zorunda değil mi?
Aa, o da doğru.
Çünkü eşkenar üçgen. Yazıyorum hemen. dört artı x eşittir yedi eksi x.
Hocam geometri sorularının bir sürü çözüm yöntemi oluyor hocam.
Kesinlikle. Bir sürü çözüm.
Her, her türlü çözebilirim.
Her türlü çözüm yöntemi vardır. Bir de şunu unutma. Geometri sorularında köklü sonuçlar, böyle değişik bir artı kök ikili sonuçlar her zaman çıkabilir. Onlara dikkat edeceğiz. Rasyonel sonuçlar çıkabilir.
Evet hocam.
Eksi x'i bu da sol tarafa aldım. Ne oldu? iki x oldu. dördü karşıya attım.
Eşittir üç.
üç x eşittir üç bölü iki.
X eşittir bir buçuk.
Şıklarda ne vardır?
Evet hocam.
üç bölü iki vardır. Bu ondalık sayılar değil.
Evet hocam.
Şimdi bak eşkenar üçgen demiş mi evladım?
Evet.
Eşkenar üçgende şu kuralı hiçbir zaman unutmuyorsun. Bu kuralımız şöyle. Eşkenar üçgenin içerisinde herhangi bir noktadan, bak herhangi bir noktadan Kenarlara dik indiğimizde böyle bu diklerin toplamı eşkenar üçgenin yüksekliğine eşittir diyeceğiz. Ver bana.
Bu, bu, buyurun hocam.
Teşekkürler. Yani şu yüksekliğe ne olmak zorunda?
Eş, yeşile.
Yeşillerin toplam toplamı morlara eşit olacak. Mor renk mi bu?
Evet hocam. Mor renk hocam. Evet.
Tamam. Şimdi o zaman ne yapıyorum evladım bak şimdi. Önce ne yapacaktık? altmışları yapıştıracaktık değil mi?
Hocam ben evet onları yapmak zorundayız.
Hemen altmışları yapıştıralım. Onları yapmadan olmaz. Bak altmışları koydum buraya. Şimdi devam ediyorum. Hemen dik alıyorum bak. Şuradan bir dik alıyorum, tamam mı bak. Çat indirdim diki.
Hop.
Ne olacak bu?
Soru rezil olacak.
Bak şimdi. Kök üç. üç kök üç daha dört kök üç. altı kök üç daha ne? dört kök üç daha iki kök üç daha ne yapar?
İki kök üç daha. Altı kök üç. He.
altı kök üç yapar. Şimdi bak evladım. Buraya H diyelim. A, H, C.
Hocam
altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı neydi?
S otuzun karşısındaki altı idi.
altı idi. doksanın karşısı neydi? Yani şurası on iki idi.
on iki idi.
E zaten de bana neyi soruyor? A C'yi, yani on iki santimetreyi soruyormuş.
Hocam bazen e, dudaklarınız beyninizin hızına yetişemiyor hocam.
Evet.
Orada altı kök üç dediniz, anında söylediniz.
Evet. Al bakalım. Şimdi bak eşkenar üçgen demiş Tonguç.
Ay yine mi başladık ya?
Ye bak eşkenar üçgen. altmışları yapıştıralım mı şöyle? altmışları koydum.
Yapıştıralım hocam.
Bak altmış buraya ne koyacağım bilmiyorum.
Ya orası birazcık karışık.
Karış. Evet. Şimdi evladım bak burada bir iki tane ok var, görüyor musun? Bunun anlamı neydi?
Onlar ne demek hocam?
Paralel demekti.
Aa.
Bunlar birbirine paralelse burası doksan ise burası doksan olacak mı evladım?
Evet hocam.
E ben ne demiştim sana dik üçgende hatırlıyor musun? otuz derece, altmış derece, kırk beş derece gördüğün zaman hani benim dikim diyecektin. Ne yapacaktın?
Hani benim dikim?
Al sana dik. Bak geliyor dik bak. Dikkat et. Çat geldim.
Dik dik bakmayın hocam. Dik dik.
Gördün mü?
Evet hocam.
Geldi. Ne yapıyorum şimdi? Söyle bakalım bana. doksanın karşısı sekiz ise burası otuz, burası kaç yaptı?
Otuzun karşısı dörttür.
dört yaptı. Peki burası ne yaptı?
dört kök üç.
dört kök üç yaptı. Peki evladım burası bir dikdörtgen değil mi bak? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak mı?
Evet.
Bak burası dört kök üç oldu.
Evet.
Gördün mü? E al sana Pisagor. Gördün mü? yüz kırk dört artı on ikinin karesi kırk sekiz eşittir ne yaptı evladım?
Aa. kırk sekiz.
yüz doksan iki eşittir x kare diyelim. Buradan x nedir? Ee, on altı çarpı üç, on altı çarpı on altı çarpı altmış dört çarpı altmış dört çarpı üç olur.
doksan altı çarpı iki, on altı çarpı dört. on altı çarpı sekiz. Bilmiyorum hocam ya.
altmış dört çarpı üç olur.
Beynim sulandı ya.
altmış dört ile üç çarparsan on iki.
O zaman sekiz kök üç.
Evet. sekiz kök üç. Neymiş cevabımız?
sekiz kök üç.
sekiz kök üç santimetreymiş. Al bakalım. Ho Tonguç bak ne var burada?
Teşekkürler. Oo.
Bak B, D, C üçgeni bütün kenarları eşit. Yani eşkenar üçgen.
Evet hocam.
Yazalım mı altmışlarımızı? Bak yazdım altmış dereceyi. Şu tepesi de altmış olacak. Bak şimdi çok hoş bir şey vermiş burada bak.
Her şey hoş ya.
İkizkenar. İkizkenar.
Aa.
Bunlar da eşit. O zaman ben şunun devamını çizersem, A D'nin devamını çiziyorum bak şimdi. Bak dikkat et.
E, yükseklik olur.
A D'nin devamını çizersem ne olacak?
Aa, Yaki teoremi.
Yaki değil mi? Bravo. İkizkenar üçgen devamını çizdim. Bak ne oldu?
Ortadan ikiye böler.
İkiye böldü. Yani önce bunu siliyorsun.
Silmem gerekiyor yoksa perişan olurum.
Kesinlikle iki olacak. Burası da iki oldu değil mi? Evladım burası ne? otuz derece değil miydi?
Evet hocam.
otuz derece ise bu altmışın karşısında ne olacak? iki kök.
iki kök üç.
Bravo. iki kök üç. Bak şimdi evladım. Burası ne yaptı?
Toplam dört kök üç hocam.
dört kök üç. Burası ne yaptı? iki değil mi? Bize A B'yi sormuş.
Evet hocam.
Yani x'i. Yani burası da x'tir değil mi?
O zaman dört kök üçün karesi
X kare eşittir. dört kök üçün karesi kırk sekiz artı ikinin karesi dört eşittir elli iki.
artı
Bu da nedir?
iki kök on üç.
X eşittir iki kök on üç santimetredir.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Tonguç acayip hızlısın. Al bakalım. Bak şimdi. Bak bak çok güzel. Hoş bir soru.
Ya her şey size göre hocam ya.
A B C eşkenar üçgen. Ver bana kalemi. Burası ne? altmış derece mi evladım? Burası da altmış derece değil miydi? Burası da altmış değil miydi evladım? altmış değil mi?
Evet hocam.
Çok güzel. Harikasın. Buranın tamamı dört x demiş. Ama bunu sor...
Evet. Yaş altmış, iş bitmiş.
<coughs> Soruda bunu şöyle ver.
Yaş yetmiş, iş bitmiş.
Bence bitmemiş iş.
Aa.
Tabii ben yetmiş yaşında değilim yani.
He.
Geçen gün öğrencinin birisi bana yaşlısınız hocam dedi ya.
Kaç yaşındaymışsınız hocam siz?
Ben normalde otuz yedi yaşındayım.
Ee, hocam ama anormalde kaç yaşındasınız?
An- anormalde bana kırk beş yaşında dedi ya.
<laughs>
kırk beş elli varsınız dedi.
Hocam çok büyük terbiyesizlik yani. Bence şu anda siz on iki yaşında gösteriyorsunuz hocam.
Yani
Size bunu iltifat olsun diye söylemiyorum hocam. Aramızda görüyorum sizi o yüzden hocam.
teşekkür ederim. Devam edelim şimdi. Ee, Tonguç B C A B'ye eşit.
Bu ne yapıyor uçan mualla gibi? Ne ortamı, ne işi var?
<laughs> Bu cadı cadı.
Cadı mualla.
Soruyu gösteriyor. Bak on dört bulmuşsunuz burayı. Şey eksik, süpürgesi eksik bunu sadece.
Aa.
Burası dört x ise buralarda dört x olacak mıydı evladım? A B de dört x, A C de dört x'ti.
Evet hocam.
Burası ne olacak o zaman? iki x, burası da iki x olacak mı? Olacak değil mi?
Evet hocam.
Tonguç burada altmış derece görmüyor musun sen?
Gördüm.
Ne diyorduk altmışı gördüğümüzde?
Ee, Allah diyecektik. Ha doksan, doksan inecektik.
Hani benim, hani benim dikim? Hemen ne yapıyorum? Dikindiriyorum. Çat, gördün mü bak?
Aa.
Koydum. Burası ne oldu? otuz derece oldu mu şimdi?
Evet hocam.
otuzun karşısında olacak x mi olacak evladım?
Evet, onu silmemiz gerekiyor hocam alttakini ama.
Değil mi? Şurayı sildik.
Çünkü oraya iki x kaldı.
Burası ne olacak? iki x kaldı. Çok güzel. Peki burası ne olacak evladım?
X kök üç.
X kök üç. E burada Pisagor var mı evladım bak? Gördün mü?
Aa.
X kök üçün karesi üç x kare artı artı iki x'in karesi dört x kare eşittir on dördün karesi.
dört x kare. on dördün karesi yazalım hocam.
on dört çarpı on dört diye yazdım.
Aa, vay uyanık hocamız vay.
<laughs> Burası ne yaptı? yedi x kare yaptı mı evladım?
yedi x kare.
yedi x kare eşittir on dört çarpı on dört. Bak bunlar gitti mi? Buraya kaç kaldı?
Oo var ya hocam siz çok uyanıksınız ya.
iki kaldı değil mi? <laughs> X kare eşittir ne oldu? iki çarpı dört yirmi sekiz. X nedir buradan? iki kök yedi miydi?
E, karekök yirmi sekiz. Evet hocam.
Evet.
Aa bulduk mu soruyu?
Ne oldu? E x'i soruyor. Bize ne?
O ya.
Ha pardon bulmadık. Vallahi gittik şıklarda işaretledik, ayvayı yedik.
İşte hocam siz, siz bu şekilde yaparsanız biz nasıl eğitileceğiz hocam?
Evet o zaman yanlışımızdan hemen dönmüş olduk.
<laughs>
Çevreyi sormuş bana. Bir kenar neydi? dört x değil miydi evladım?
O nasıl bir kalem ya?
Evet. Farklı bir kalem ver bana o zaman.
<laughs> Hocam buyur. Ha bir dakika. Buyurun hocam.
Fa- Teşekkürler. Bir kenar neydi? dört x'ti.
Evet.
üç tane kenar ne yapar? on iki x yapar değil mi?
Evet hocam.
on x neydi? iki kök yedi idi. on iki ile iki kök yediyi çarparsam ne yapacaktır?
yirmi dört kök yedi.
yirmi dört kök yedi santimetre çevre yapacaktır diyoruz. Al bakalım.
Teşekkürler hocam.
Al bakalım. Oo Tonguç bak. Güzel bir soru.
Okulumuzun müdürü e, Galatasaraylı hocam.
Heh.
E, Galatasaray Kemalettin Bey.
Evet. Hı.
Kemalettin Bey'in kravatını ve gömleğini görebiliyorsunuz hocam.
Evet. Saçları yok galiba onun.
Evet, genellikle müdürlerin olur.
Bıyığı var, kaşı var. Bir de yanda şurada biraz bir saç kalmış galiba, değil mi?
Klasik müdür tiplemesi hocam.
Evet. Şimdi eşkenar üçgende şöyle bir kuralımız var. Bunu da bilmemiz gerekiyor.
Evet, öyle bir kuralımız var.
Eşkenar üçgenin <laughs> eşkenar üçgenin, üçgenin içinde herhangi bir nokta aldığımızda, tamam mı?
<laughs> Yine başladık. Yine başladık.
Bu noktalardan köşelere, pardon kenarlara paraleller çizersem bak böyle. Görüyor musun? Böyle paraleller çizdiğim zaman bu buna paralel.
Aa, hangi, bir dakika, hangi kenara? Aa, onunla.
Bununla da bu paralel.
Aa, şimdi anladım.
Bununla da, tamam mı? Bu kenar paralel olsun.
Wow, çok havalı oldu hocam şekil.
Evet, kesinlikle. Diyelim ki bunların uzunlukları A, B, C diyelim. O zaman eşkenar üçgenin bir kenarı A artı B artı C olur evladım.
Oha, çok klas bir teoremmiş hocam bu ya.
Kesinlikle. Şimdi öğrenci e, arkadaşlarım diyor ki, öğretmenim diyorlar. Hocam diyorlar, biz bu kuralı biliyoruz diyorlar. Ama soruda nasıl uygulayacağımızı bilmiyoruz diyorlar. E ben de diyorum ki bak diyorum bu kural nasıl demiş? Paralel çizmiş, paralel çizmiş, paralel çizmiş. Şimdi soruya bakalım Tonguç. Bak buradan bir paralel çizmiş mi? Çizmiş.
Çizmiş hocam.
F E'yi çizmiş, B C'ye paralel. Buradan çizmiş. E buna çizmiş mi paralel? Bak buna çizmiş görüyorsun. Buna çizmiş mi?
Aa, beni yedirdi.
Çizmemiş. Bak çizmemiş değil mi?
Vay üçkağıtçı vay.
Bak bak hemen ne yapıyorum? Paraleli çiziyorum bak evladım. Bak bak. Çat çizdim mi paraleli? Bak buraya çizdim bak.
Ya beni kandırmaya çalışıyor ya.
Gördün mü? Bak çizdim gördüğün gibi.
Evet hocam.
Hatta üç tane ok yapalım bunu. Şöyle. Tamam mı? Çizdik. Peki burası altmış derece ise eşkenar üçgen olduğunu söylemiş bana zaten.
Evet hocam.
E burası da altmış derece değil midir? Yöndeş.
Yöndeş açılar.
altmışın karşısı iki kök ise otuzun karşısı neydi evladım? iki değil miydi?
iki.
Çok güzel, harikasın.
doksanın karşısındaki de dörttür.
Harikasın. Devam edelim. doksanın karşısı nedir? dörttür burası. Doğru.
Hocam ben size söyleyeyim şimdi hocam.
Ha, söyle bakalım. Ne diyeceğim?
X artı dört artı dört
Bravo, bravo. Yazalım. X artı dört artı dört değil mi?
hangileri olduğunu gösterin de hocam siz.
Hemen ver bana oradan bir kalem.
Buyurun hocam.
Teşekkürler. X dört, bu da dört değil mi?
O X, O dört, O dört. Aa, şimdi anladım.
Gördün mü?
Demin yaptığınız kural gibi hocam.
Aynı kural, aynı kural.
Bu ikisinin, üçünün toplamı bir kenardır.
Bu neye eşit ol- olması lazım? Bir kenara eşit olması lazım değil mi?
Ama ver, nasıl bileceğiz bir kenarı?
Ya işte burayı okumazsan bilemezsin Tonguç.
Aa.
Bak yine okumadın. Çevresine demiş kırk sekiz demiş.
Israrcıyım hocam. Okumadan soruları çözebilmeyeceğim.
<laughs> üç tane kenar aynı olduğuna göre kırk sekizi üçe bölersen bir kenar on altı çıkar.
on altı.
Yani şu kenar neymiş Tonguç? on altı santimetreymiş. O zaman bu neye eşit olacak? on altı santimetre eşit olacak. sekiz at karşıya, x eşittir sekiz santim.
Aa. Çok basit sorularmış ya.
Neyi sormuş bana? X'i sormuş. Tonguç ödüllü soru. Arkadaşlar ödüllü sorumuzu çözüyoruz. Yorumlara atıyoruz. Ve gözükmedi mi?
Hocam ama gözükmedi ödüllü soru tam olarak ya. Aynen hocam.
Ben tekrar koyayım o zaman.
Elinizi hocam.
Heh, tamam tekrar koydum.
Tamam hocam, şimdi alalım.
Şimdi görüldü. Evet. Üniversite adayları soruyor hashtag ile sorularımızı soruyoruz. Ve ne yapıyoruz? Arkadaşlar sürprizlerimiz var.
Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan paylaşıyoruz hocam.
Evet. Kesinlikle. Ee, video yağmurumuz devam ediyor Tonguç Akademi'de. Ne yapacağız? Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip like etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler hocam.